Saçın solist, omuzun solist, elbise solist. Ah anacığım.
Yok vallahi ben böyle çıkmam sahneye.
Hayır, solist derken.
Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba.
Dem baba, dem baba.
Sevgili izleyiciler, TV8'de Yaza Merhaba Partisi dedik ama nasıl bir parti hayal etsek onu biz de bilemedik şu ana kadar. Çünkü bizim partiyle, gezmeyle, eğlenceyle yanlış bilmiyorsam, eğer yanılmıyorsam TV8 yayına başladığı günden itibaren çalışmaktan gezmeye, partilemeye fırsat bulamayan insanların bir arada olduğu bir yer zira. Dolayısıyla biz bir hayaller kurduk. Bizden öte yarışmacılarımız hayaller kuracaklar. Bakalım nasıl bir yaza merhaba partisi hayal ediyorlar. Bu sezonun sivri dillilerinden saçlarım şekil, önümden çekil havasını Kemal Doğulu'nun dokunuşuyla kazandı hafta içinde. Bakalım nasıl bir kostümle karşınıza çıkacak. Didem Akın podyumun açılışını yapıyor. Hoş geldin Didemciğim.
Hoş buldum.
Fıstık diyebilirim yani. Evet, podyumun açılışını yaptın.
Evet, çok heyecanlıyım.
Taçlı prensessin aynı zamanda.
Evet, çok mutluyum.
Saçlar gitti, bir havalandın.
Evet.
Yarışmada bir şeyler oldu, bir haller oldu. Gayet iyisin. Anlat bakalım nasıl bir parti?
Ben Kıbrıs'tayım.
Hı hı.
5 yıldızlı bir otelde partimiz var.
Hı hı.
Ve Acun Bey Rihanna'yı getiriyor.
Oo.
Onun için de ayrıyetten çok heyecanlıyım. Böyle bir parti.
Söz verdiyse getirir.
Evet, getirir. <laughs> Evet, hazırım.
Peki. Hazır mısın? Sana bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin.
Malatya'nın yeşil kayısısı geldi. <laughs> Bu Malatyalı kızımız.
Ne güzel.
Evet, buradan Malatya'ya çok selamlar, sevgiler. Ay çok tatlı, o ne güzel bir tuvalet öyle, çok yakışmış. Önce puanımı vereyim, sonra eleştirimi yapacağım.
Lütfen 4 puan Nurella'dan.
Teşekkür ederim.
4 puan. O tuvaletin üstünde iki kolunu öyle yapmamalıydım. Birini serbest bırak. Evet, hatta öbürünü de bir serbest bırak. Evet. Çantan olmamış. Hep diyoruz bu çantalar. Elbise çok yakışmış. Rengi, modeli, tam bir esmer rengi bu. Bir tek niye puanı kırdım ve çanta saçın için puanını kırdım. Ama çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Kemal.
Evet, ben
Aynen.
renk çok yakışmış. Ayakkabılarını görebilir miyim? Bugün yaza merhaba partisinde galiba böyle hep abiyeler göreceğiz anladığım kadarıyla. Rihanna falan geliyor değil mi?
Evet.
Ve biliyorsun Rihanna'nın geldiğini oraya. Ve böyle nişana gider gibi mi giyindin?
3 puan Kemal Doğulu'dan.
Teşekkür ederim.
Rengi dışında beğenmedim elbiseyi. Ayakkabı zaten yanlış, çanta yanlış. Kala kala 3 kaldı.
Teşekkürler.
Ivana. 3 puan Ivana'dan.
Teşekkür ederim.
Didem, yaz merhaba. Çok demode elbise giymiştin. Sadece renk bu yaz rengine. Çanta da öyle, ayakkabı da öyle. Saçları da çok bir şey görmedim. Fön çektin ama belki at kuru daha iyi olabilir. Üzerindeki demode buldum.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Uğurkan.
Bu kıyafeti saçını at kuyruğu yaparak daha yumuşatabilir, daha spor hale belki getirebilirdin. O çantayı da koymamak kaydıyla. Fazla kırmayacağım, ayakkabıları görmemiş oluyorum. 4.
4 puan Uğurkan Erez'den.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Nihat Hanım.
Evet, sıra bana geldi. Görüyorum ki jüriyle aynı fikirleri paylaşıyoruz. Çok güzelsin. Şöyle.
4 puan.
Teşekkürler.
Evet, Kemal'cimin dediği gibi işte çanta, ayakkabı. Bir de konsept olarak nişana veyahut da düğüne gider gibi. Yani pek yaz partisi gibi değil. Ama rengi çok güzel. Sen çok güzelsin. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Didemciğim seni yerine alıyorum.
Sevgili izleyiciler, havadan sudan bahsetmek için ne kadar da uygun bir gece. Gelemeyen yaz yapmışlar diye sabırsızlanıyoruz, hayıflanıyoruz ama biraz daha sabır. 42. yağmurları bir yağsın, şu toprağı bir ıslatsın. Ardından ne bileyim bir hıdrellezimiz var, bir bahar şenliğiyle bir karşılayalım şu baharı. Yaz meyveleri tezgahları bir doldursun, değil mi? Tadını çıkara çıkara ama biz hayal, hayal ediyoruz işte. Bu gece yaz mevsiminin tam da ortasında, belki de bir sezon finalinde muhteşem bir partideyiz. Etrafımızda bir takım güzel insanlar ve gecenin keyfini çıkarıyoruz. Yarışmacılarımız hayalleriyle geliyorlar podyuma. Gecenin sonunda yapacak bir şey yok. Bu güzel gecenin de sonunda bir yarışmacımızla vedalaşacağız. Acaba kiminle? İşte puanlar adım adım bunu belirliyor. Arkasından yarışmacılar bir isim söyleyecekler. Acaba kime gitsin diyecekler. Yavaş yavaş bu soruların cevaplarını bulacağız hep birlikte. Şimdi Nurella'nın Dağ Ceylanı, Yaban Gülümüz Şilan Makal podyumda efendim.